Taktik göstereceğim. iki bin yirmi üç yılında yeni güncel ve yeni ve güncel bilgiler bunlar. Ee, güçlü takıma karşı taktik. Ligde eğer güçsüz bir takımınız varsa ve, e, güçlü takımlara karşı bol gol yiyorsanız özellikle, e, bu sizin yararınıza olabilir. E, şimdi dizilişten başlamak istiyorum. Dizilişe gelelim arkadaşlar. İlk önce taktiğimiz dört iki üç bir taktiği. Buradan dört iki üç biri seçtik. Ondan sonra burada en önemli iki faktör orta sahalarınız ve ofansif orta sahalarınız. Onun için Barella en iyi orta sahalarınız ve, e, en iyi ofansif orta sahalarınızı koymayı unutmayın arkadaşlar. Tabi transferler al sat yapın. E, dediğim gibi Mkhitaryan. Evet, bu şekilde siz kendiniz doldurun takımı. Tabi böyle boş kalmasın maça çıkmadan. Yoksa kaybederiz. Ee, şimdi en önemli işi taktiklere gelelim arkadaşlar. Ee, stil olarak kontra deneyeceğiz. Çünkü bekleyeceğiz. Oyunu bekleyerek oynayacağız ve kaptığımız toplarla kaleye gitmek istiyoruz. Amacımız bu yönde. Ee, biraz da defansif oynamak zorundayız. Forvet orta sahayı destekleyecek. Ee, bu gördüğünüz gibi. Orta saha pozisyonunu koru. Ve savunmada geride kal. Ee, bu şekilde bekleyerek oynuyoruz. Ee, rakibi üstümüze çekeceğiz. Ve kaptığımız toplarla da kontraya çıkacağız. Ee, alan markajı, offside yok. Böyle devam edelim. Şimdi mücadelemiz, e, hakeme göre değişir. Ee, bunu zaten biliyorsunuz. İşte yeşil, hakem yeşilse çubuğu agresif ve çok agresif, turuncuysa işte normal agresif, işte kırmızıysa yani hakem biraz sinirli olabilir. Bol kartlar havada uçabilir arkadaşlar. Ee, bu yüzden dikkatli oynamayı seçeceğiz. Baskıda baskı altmış, rakibe yakın oyunu değil de altmış diyelim. Dengeli. Ee, stil stil kaç yapalım? Bu da dengeli olacak. elli dokuz, elli beş. Tempo yüksek hızda altmış.
Evet arkadaşlar, ben bunu tabii kendime göre ayarladım. Asıl önemli olan çizgi taktikleriydi. Bunu birebir yaparsanız ligde fazla gol yemezsiniz. Ee, ayrıyetten yani <laughs> gol yemezsiniz, maç kaybetmezsiniz kolay kolay. Arkadaşlar videom buraya, buraya kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.